Merhaba ve kaynaklarınıza yapacağımız bu kapsamlı incelemeye hoş geldiniz. Bugün masamızda Yıldırım Koç'un yarınlar nokta com nokta t l'de yayınlanan e, oldukça kafa yormayı gerektiren bir makalesi var. Uluslararası Sendika Örgütleri enternasyonalist mi zannediyorsunuz?
Evet, başlık bile oldukça iddialı.
Kesinlikle. Hani o meşhur slogan vardır ya, Komünist Manifesto'dan, bütün ülkelerin proleterleri birleşin. İşte kaynağımız tam da bu sloganın bugünkü uluslararası sendikal yapılar nezdindeki e, geçerliliğini sorguluyor.
Acaba bu örgütler gerçekten küresel bir işçi dayanışması mı inşa ediyor, yoksa işin içinde bambaşka dinamikler mi var? Kaynak bu ikinci ihtimalin daha güçlü olduğunu söylüyor.
Gelin bu iddialara ve sunulan argümanlara birlikte daha yakından bakalım o zaman.
Bakalım. Gerçekten de temel bir soru bu. Çünkü uluslararası sendika deyince hani aklımıza ilk gelen şey genelde farklı ülkelerdeki işçilerin ortak çıkarları için sınırları aşan bir dayanışma ruhu oluyor.
Evet, idealize edilen tablo bu.
Aynen. Ancak elimizdeki metin bu varsayımın pek de doğru olmadığını, bu yapıların saf bir enternasyonalist ilkeden ziyade e, belirli ulusal çıkarların, finansal güç e, dengelerinin, hatta politik ajandaların bir oyun alanı haline geldiğini öne sürüyor. Yani çizilen resim biraz farklı.
O zaman bu resmi biraz daha netleştirelim. Makale bu enternasyonalist olmama halini birkaç temel argüman üzerinden açıklıyor sanırım. İlk olarak yapısal bir meseleye odaklanılıyor, değil mi? Yani bu örgütlerin işleyiş biçimi, demokratik olup olmadıkları.
Aynen öyle. İlk ve belki de en temel eleştiri bu. Kaynak, bu uluslararası sendika çatı örgütlerinin e, demokratik mekanizmalarla işlemediğini iddia ediyor.
Nasıl yani?
Argüman şu, özellikle batılı, tırnak içinde emperyalist olarak tanımlanan ülkelerin sendikaları, bunlar hem üye sayıları çok yüksek olduğu için hem de buna bağlı olarak ödedikleri aidatlar fazla olduğu için bu uluslararası platformlarda orantısız bir güce sahip oluyorlar.
Anladım. Yani kararlar alınırken, politikalar belirlenirken onların sözü daha çok geçiyor.
Kaynağın iddiası bu yönde, evet. Yani finansal güç, örgütsel politikada belirleyici oluyor gibi bir durum var.
Peki bu durumun sonucu ne oluyor?
İşte işin ilginç yanı, metne göre bu güçlü sendikalar kendi ülkelerinde zaten devletleriyle ve sermaye çevreleriyle belirli bir, nasıl desem, entegrasyon içindeler.
Hı hı.
Dolayısıyla uluslararası alana çıktıklarında da küresel işçi sınıfının ortak evrensel çıkarlarını savunmak yerine Daha çok kendi ülkelerinin ekonomik ve politik çıkarlarını, yani bir anlamda kendi devletlerinin politikalarını sendikal alana taşıdıkları öne sürülüyor.
Yani örgüt enternasyonalizmin değil de belirli ulusal politikaların uluslararası alandaki bir uzantısı haline geliyor.
Kaynak tam olarak bunu ima ediyor. Bu durumda da örgüt enternasyonalizm yerine emperyalist politikaların sendikal alana yansıtılma aracı haline gelme riski taşıyor deniyor.
Anlıyorum. Yani kaynak diyor ki bu yapılar adlarında uluslararası yazsa da aslında küresel bir dayanışma platformu olmaktan çok belirli güçlü aktörlerin kendi ulusal perspektiflerini yansıttığı bir arena görünümünde. Peki bu yapısal ve finansal eleştirilerin ötesinde işleyişe dair daha somut iddialar var mı? Makalede sanki ajantlardan falan da bahsediliyordu.
Evet, ikinci önemli nokta tam da bu. Bu biraz daha e, çarpıcı bir iddia tabii. Kaynak, bu uluslararası sendikal örgütlerin içinde çeşitli devletlere bağlı istihbarat görevlilerinin, yani ajantların aktif olarak faaliyet gösterdiğini iddia ediyor.
Ajantların mı? Ne amaçla?
Bu iddiaya göre bu kişilerin iki temel amacı var. Birincisi, farklı ülkelerdeki sendikal hareketler ve işçi sınıfları hakkında bilgi toplamak. İkincisi ise, belki de daha da önemlisi, işçi sınıflarının uluslararası düzeyde gerçekten birleşmesini sağlayabilecek, hani mevcut küresel ekonomik düzene meydan okuyabilecek potansiyel girişimleri veya ittifakları engellemek, kontrol altında tutmak.
Bu gerçekten çok ağır bir iddia. Eğer doğruysa bu örgütlerin bağımsızlığı ve kuruluş amaçlarıyla ne kadar örtüştüğü konusunda ciddi şüpheler uyandırır.
Kesinlikle. Sadece demokratik olmayan bir yapı değil, aynı zamanda dışarıdan manipülasyona açık bir yapıdan bahsedilmiş oluyor bu iddiayla.
Peki bu iddialar ışığında bu örgütlerin sahadaki gücü, etkisi ne durumda? Gerçekten bir fark yaratabiliyorlar mı? İşte burada Dan Gallin ismi ve onun eleştirileri devreye giriyor sanırım.
Kesinlikle. Dan Gallin ismi önemli çünkü kendisi öyle dışarıdan konuşan biri değil. Uzun yıllar Uluslararası Gıda İşçi Sendikaları Federasyonu, I U F gibi önemli bir küresel sendika federasyonunun genel sekreterliğini yapmış, yani işin mutfağından gelen, uluslararası sendikacılığı içeriden bilen saygın bir isim.
Hı hı.
Kaynağımız Gallin'in iki bin dört yılında o dönemki iki büyük uluslararası konfederasyonun I C F T U ve W C L yani bugünkü I T U C'un öncülü olan yapıların birleşme süreciyle ilgili yazdığı bir makaleye dikkat çekiyor. Ve Gallin bu birleşme çabasını pek de ciddiye almamış, hatta biraz tiye almış görünüyor.
Nasıl yani? Tiye almış derken ne gibi eleştiriler getirmiş Gallin?
Gallin çok doğrudan, lafı dolandırmadan sorular sormuş o makalesinde. Demiş ki, Bu adı geçen büyük uluslararası örgütler, I C F T U, W C L ve bir de Avrupa Sendikalar Konfederasyonu E T U K'u ekleyerek son yıllarda hangi somut, kayda değer mücadeleyi örgütledi?
Evet.
Hangi eylemleriyle mevcut toplumsal güç dengelerini sarstılar, değiştirdiler? Ve kendi cevabını da vermiş, kocaman bir hiçbir şey yapmadılar.
Oo, çok net.
Yani bu örgütlerin aslında etkisiz olduğunu, bir nevi tabela örgütleri olmaktan öteye gidemediklerini ima etmiş.
Oldukça sert bir eleştiri. Başka neler söylemiş Gallin?
Dahası da var. Örneğin Avrupa Sendikalar Konfederasyonu'nun, İ T U K'un bütçesinin önemli bir kısmının Avrupa Komisyonu tarafından finanse edildiğini hatırlatmış.
Bu ilginç.
Tabii bu durumun örgütün bağımsızlığı ve mücadeleci kimliği üzerinde nasıl bir etki yaratabileceğini sorgulamış. Ayrıca bu uluslararası sendika yöneticilerinin I M F, Dünya Bankası gibi küresel sermayenin temel kurumlarıyla sürekli istişare halinde olmalarını da eleştirmiş.
Yani bir nevi sistemle fazla içli dışlı olmalarını mı eleştiriyor?
Aynen öyle. Bir de şuna dikkat çekmiş, üye sayılarıyla övünmelerine rağmen ki milyonlarca üyeden bahsediyoruz, sıradan işçilerin büyük çoğunluğunun bu örgütlerin adını bile duymadığını, varlığından haberdar olmadığını vurgulamış. Bu da temsil ettikleri iddia edilen kitlelerle aralarındaki kopukluğu gösteriyor aslında.
Sanırım en vurucu ifadesi de o birleşme sürecine dair yaptığı matematiksel yorumdu. Neydi o?
Evet, o çok meşhur. yüz elli bir milyon kere sıfır sıfırdır, yirmi altı milyon kere sıfır sıfırdır, sıfır artı sıfır eşittir sıfır diyor.
Yani Gallin'e göre zaten etkisiz olan iki yapının bir araya gelmesi yine etkisiz, yani sıfır gücünde bir yapı yaratmaktan öteye gitmeyecekti. Peki bu eleştiriler iki bin dörtten o birleşme gerçekleşti ve I T U C kuruldu. Kaynak bugünkü durum hakkında ne diyor? Tablo değişti mi?
Kaynağın analizine göre pek de değişmemiş maalesef. Bugün küresel düzeyde iki ana uluslararası sendikal merkez öne çıkıyor. Birincisi, tam da o Gallin'in eleştirdiği birleşmenin ürünü olarak iki bin yedide kurulan Uluslararası Sendika Konfederasyonu yani I T U C.
Evet, I T U C.
I C T U C, iki bin yirmi beş ortası itibarıyla dünya genelinde yüz altmış sekiz ülkeden üç yüz kırk üye kuruluşla toplam yüz doksan bir milyon işçiyi temsil ettiğini iddia ediyor. Türkiye'den de bildiğimiz büyük konfederasyonlar, Türk İş, DİSK, Hak İş, KESK bu yapıya üye.
yüz doksan bir milyon. Bayağı büyük bir rakam.
Rakam büyük ama kaynak bu devasa üye sayısına rağmen örneğin Türkiye'deki sendikalı işçilerin bile yüzde kaçının I T U C'un adını duyduğunu, faaliyetlerinden haberdar olduğunu sorguluyor ve bu oranın ihmal edilebilir düzeyde olduğunu ima ediyor.
Yani Gallin'in yıllar önceki işçiler bu örgütleri tanımıyor eleştirisi hala geçerli.
Kaynak bunu savunuyor, evet.
Yani I T U C, kağıt üzerinde devasa bir yapı gibi görünse de tabanda, yani temsil edildiği iddia edilen işçiler nezdinde bir karşılığı olmadığı veya çok zayıf olduğu iddia ediliyor.
Anladım. Peki ya diğer ana yapı, Dünya Sendikalar Federasyonu, W F T U. Onun durumu nedir?
Diğer yapı Dünya Sendikalar Federasyonu yani W F T U. W F T U aslında daha köklü, bin dokuz yüz kırk beşte kurulmuş bir örgüt.
İkinci Dünya Savaşı sonrası?
Evet, başlangıçta Doğu ve Batı bloklarından sendikaları bir araya getirse de Soğuk Savaş döneminde daha çok Sovyetler Birliği ve sosyalist ülkelerin etkisi altına girdi. Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz doksan birde dağılmasıyla birlikte W F T U da gücünü ve etkisini büyük ölçüde yitirdi.
Anlıyorum.
Kaynak bugünkü W F T U'nun mali gücünün çok zayıf olduğunu, düzenli bir yayın organı, bir dergi bile çıkaramadığını belirtiyor. Kendi web sitesinde yüz ülkeden yüz on milyon üyesi olduğunu iddia etse de, yazar bu rakamın pek gerçekçi olmadığını ve örgütün günümüzde esamesinin okunmadığını,
Yani pek bir etkisinin kalmadığını söylüyor.
aynen öyle, küresel sendikal harekette kayda değer bir etkisinin kalmadığını ifade ediyor. Türkiye'den ise daha çok nakliyat iş, İYSEN, sosyal iş gibi görece daha küçük ve bazıları sınıf sendikacılığı çizgisinde olan sendikalar W F T U'ya üye.
Yani tabloya baktığımızda bir yanda milyonlarca üyesi olduğunu iddia eden ama tabanda tanınırlığı ve etkisi sorgulanan bir I T U C var.
Hı hı.
Diğer yandaysa tarihi eski ama gücünü yitirmiş ve etkisi sınırlı bir W F T U var. Peki bu iki yapının iddia ettiği toplam üye sayılarını toplasak bile küresel iş gücü içindeki yerleri nedir? Burada rakamlar ne söylüyor?
İşte burası da önemli bir nokta. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün, I L O'nun iki bin yirmi bir verilerine göre dünyada yaklaşık bir milyar yedi yüz kırk milyon ücretli çalışan bulunuyor.
bir nokta yetmiş dört milyar.
Evet. Şimdi I T U C ve W F T U'nun iddia ettiği toplam üye sayılarına yüz doksan bir milyon plus yüz on milyon topladığımızda kabaca üç yüz milyon gibi bir rakama ulaşıyoruz. Bu rakamlar tamamen doğru kabul edilse bile, ki kaynak W F T U rakamlarına şüpheyle yaklaşıyor demiştik, küresel düzeydeki toplam sendikalaşma oranı yüzde on yedi civarında kalıyor.
Sadece yüzde on yedi mi?
Evet, sadece yüzde on yedi. Yani dünyadaki ücretli çalışanların yüzde seksen üçü herhangi bir sendikal çatı altında örgütlü değil, bu uluslararası yapılardan tamamen bağımsız.
yüzde on yedi. Bu gerçekten çok düşük bir oran. Kaynak da tam bu noktada soruyor sanırım. Bu kadar düşük bir örgütlülük oranıyla ve üstelik bu iki ana yapının arasında belirgin bir ideolojik ayrım ve birleşme niyeti yokken, evet, o meşhur bütün ülkelerin işçileri birleşin çağrısı nasıl gerçekleşebilir?
Evet, bir de o var.
Makale bu konuda oldukça karamsar bir tablo çiziyor anlaşılan.
Evet, oldukça karamsar.
Üstelik şey, küreselleşme süreci ve ulusötesi şirketlerin gücünün artması, hani beklenenin aksine farklı ülkelerdeki işçi sınıfları arasında daha güçlü bir işbirliği ve dayanışma doğurmamış.
Tam tersi mi olmuş?
Kaynak tam tersi bir eğilime işaret ediyor. Özellikle gelişmiş, emperyalist diye tanımlanan ülkelerdeki işçiler, üretimin daha ucuz iş gücünün olduğu ülkelere kayması tehdidi ve kendi işlerini kaybetme korkusuyla uluslararası dayanışma yerine daha milliyetçi, korumacı ve hatta şoven bir tavır sergilemeye başlamışlar.
Yani önce kendi ülkemizin işçisi anlayışı öne çıkmış.
Maalesef öyle. Bu anlayış enternasyonalist dayanışma fikrinin önüne geçmiş durumda deniyor. Yani küresel rekabet işçileri birbirine yaklaştırmak yerine ulusal sınırlar içine hapsetmiş ve hatta birbirine rakip hale getirmiş gibi bir durumdan bahsediliyor.
Peki ya bu uluslararası sendikaların o devasa ulusötesi şirketlerle yaptıkları anlaşmalar, çerçeve protokolleri, onların bir etkisi olmuyor mu?
Kaynağın değerlendirmesi bu tür çerçeve anlaşmalarının da pratikte pek bir işe yaramadığı yönünde. Genellikle kağıt üzerinde kalan somut ve bağlayıcı yaptırımları olmayan iyi niyet beyaniyesi olarak görüldüğü belirtiliyor.
Anladım. Yani göstermelik kalıyor biraz.
Biraz öyle. Yani ulusötesi şirketlerin gücü karşısında bu uluslararası sendikal yapıların işçilerin haklarını korumada ve küresel standartlar oluşturmada yetersiz kaldığı vurgulanıyor.
O zaman tüm bu analizleri bir araya getirdiğimizde yazarın vardığı nihai sonuç ne oluyor? Bu uluslararası sendikal örgütler konusundaki temel tezi nedir?
Kaynağın vardığı sonuç oldukça net ve e, çarpıcı aslında. Özellikle batıdaki, yani emperyalist olarak nitelenen ülkelerdeki işçi sınıfları ve onların sendikaları on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren giderek kendi ulus devletleri ve sermaye sınıflarıyla en azından kısa vadeli çıkarları temelinde bir tür bütünleşme yaşamışlar.
Yani sisteme entegre olmuşlar.
Evet, başlangıçta kapitalist sisteme karşı mücadele eden, onun mezar kazıcısı olması beklenen işçi hareketi zamanla sistemin bir parçası haline gelmiş, onun nimetlerinden pay almaya odaklanmış ve hatta sistemin savunucularından biri olmuş. Bu kaynağın tarihsel analizi tabii.
Bu çok iddialı bir yorum.
Evet e, ve bu analize göre enternasyonalizm veya uluslararası işçi dayanışması söylemi günümüz koşullarında artık bir hayalden ibaret.
Sadece hayal mi?
Hatta yazar daha da ileri giderek bu söylemin gerçekleri, yani ulusal çıkarların ve emperyalist politikaların belirleyiciliğini görmeyi engellediği için zararlı bile olabileceğini iddia ediyor.
Zararlı neden?
Çünkü gerçek sorunları, yani ulusal çıkarların çatışmasını ve emperyalist politikaların etkisini perdelediğini düşünüyor.
Sonuç olarak bu uluslararası sendikal örgütlerin isimlerine ve kuruluş beyanlarına rağmen küresel işçi sınıfının ortak çıkarlarını temsil etmekten çok üye yapılarındaki dengesizlikler, finansman kaynakları ve içlerindeki politik etkiler nedeniyle belirli güçlü ulusal çıkarların ve politikaların bir yansıması olduğu tezi savunuluyor. Ettiğini, hangi dinamiklerle şekillendiğini sorgulamak gerekiyor. Oldukça eleştirel ve ezber bozan bir bakış açısı sunulmuş gerçekten.
Kesinlikle. Bu analiz, küresel işçi hareketlerinin mevcut durumu, potansiyeli ve geleceği hakkında gerçekten önemli ve e, rahatsız edici soruları gündeme getiriyor. Eğer kaynağın iddiaları doğruysa, yani geleneksel uluslararası sendikal yapılar küresel dayanışmayı sağlamakta yetersiz kalıyor, hatta bazen bu dayanışmanın önünde bir engel teşkil ediyorsa, bu durum bizi başka sorulara yöneltiyor tabii.
Evet, bugünkü detaylı incelememizin sonuna yaklaşırken Yıldırım Koç'un makalesi üzerinden uluslararası sendikal örgütlerin yapısına, etkinliğine ve temsil kabiliyetine dair bu eleştirel perspektifi derinlemesine ele aldık. Gördüğünüz gibi uluslararası sıfatının ardında çoğu zaman göz ardı edilen karmaşık güç ilişkileri, finansal bağımlılıklar ve farklı ulusal çıkarlar yatıyor olabilir.
Umarım bu inceleme, bu yapıları daha sorgulayıcı bir gözle değerlendirmeniz için size önemli veriler sunmuştur.
Ve tam da bu noktada kaynağın ortaya koyduğu tabloyu düşündüğümüzde şu soruyu sormak kaçınılmaz oluyor. Eğer mevcut uluslararası sendikal yapılar iddia edildiği gibi işçilerin küresel ölçekteki ortak çıkarlarını savunmakta ve gerçek bir dayanışma inşa etmekte yetersiz kalıyorsa, hatta bu süreci baltalıyorsa,
E, o zaman ne olacak? Alternatif ne olabilir?
işte tam da bu. Üzerinde düşünmeniz için şu soruyu bırakalım. Küreselleşen ekonominin devasa şirketleri ve sermaye hareketleri karşısında farklı ülkelerdeki işçilerin ortak çıkarlarını gerçekten savunabilecek, ulusal sınırları ve çıkarları aşabilecek yeni, daha etkili, daha demokratik ve daha bağımsız örgütlenme biçimleri nasıl ortaya çıkabilir?
Yoksa kaynağın ima ettiği gibi ulusları aşan gerçek bir işçi birliği ve enternasyonalizm fikri artık sadece nostaljik bir ideal olarak mı kalacak?
Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakıyoruz.